Sustain and Play olarak haftanın sürdürülebilirlik bülteni ile karşınızdayız. Sanat ve bilimi buluşturan Büyük Doğa Modeli Projesi, Türkiye'nin milli parklarından toplanan verileri yapay zeka ile işleyerek açık kaynaklı bir yaşayan ansiklopedi oluşturuyor. Refik Anadolu'nun liderliğinde Türkiye İş Bankası ve MEXT İşbirliği ile hayata geçirilen Büyük Doğa Modeli, milli parklardaki verileri yapay zeka ile işleyerek doğanın korunmasına katkı sağlıyor. Çukurova Üniversitesi öğrencileri üretim fazlası kumaşlardan kıyafet ve aksesuarlar tasarlayarak modada sürdürülebilirliği öne çıkarmayı hedefledi. Halkbank sekiz Mart iki bin yirmi birden bu yana iki yüz elli bin kadın girişimciye seksen iki milyar lira finansman sağladı. Banka, kadınların iş hayatında daha etkin rol almasını desteklerken sıfır atık ve sürdürülebilirlik alanında da projeleri teşvik ediyor. Öte yandan çevre ihlalleri ciddi sonuçlar doğuruyor. ASKİ, atık suyun Tuz Gölü'ne deşarjı nedeniyle beş milyon lira ceza aldı. Bu tür ihlaller doğal su kaynaklarını tehdit ederken çevre koruma politikalarının daha sıkı uygulanmasını gündeme getiriyor. Antalya Havalimanı'nda Çin menşeli on bir buçuk kilo virüslü domates tohumuna el konuldu. Tarım Bakanlığı yüksek pestisitli ürünlerin ülkeye girişine izin verilmediğini duyurdu.